Selamünaleyküm arkadaşlar. New York'taki BM binasına gelen davet mektubu, Türkiye askeri tarihinin en prestijli yarışmasına katılım fırsatıydı. Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonası'na 15 ülkeden sadece en seçkin askerler davet edilmişti. Türkiye'den bu onuru kim hak edecekti? Genelkurmay Başkanlığı'nda toplanan komutanlar bu tarihi fırsatı değerlendirmek için acil bir toplantı yapmıştı. Şampiyonaya katılacak 3 kişilik Türk ekibini belirlemek için kapsamlı bir seçim süreci başlatılacaktı. Bu seçim sadece fiziksel yetenekleri değil, zihinsel dayanıklılığı ve uluslararası temsil kabiliyetini de test edecekti. 127 bordo bereli adayı arasından yapılacak seçimde her aday farklı özelliklerini sergileyecekti. Komutan Ahmet adayları 3 kategoriye ayırdı. Fiziksel güç kategorisi, taktik zeka kategorisi ve liderlik kategorisi. Her kategoriden en iyiler seçilerek 3 kişilik Dream Team oluşturulacaktı. İlk kategori olan fiziksel güç testleri için öne çıkan isim Murat'tı. 28 yaşındaki bu deneyimli asker son 5 yılda hiçbir fiziksel testte başarısız olmamıştı. 2 metre boyunda 95 kiloluk atletik vücuduyla zorlu coğrafyalarda sayısız operasyona katılmıştı. Dağcılık, yüzme, koşu her alanda üstün performans sergiliyordu. İkinci kategoride taktik zeka konusunda öne çıkan Emre vardı. 32 yaşındaki bu strateji uzmanı askeri akademiyi birincilikle bitirmiş, NATO'da çeşitli planlama görevlerinde bulunmuştu. Karmaşık operasyonları dakikalar içinde analiz edebilir, en optimal çözümleri bulabilirdi. Sahada aldığı hızlı kararlar birçok operasyonun başarıyla tamamlanmasını sağlamıştı. Üçüncü kategoride liderlik özelliğiyle öne çıkan Deniz, 30 yaşında karizmatik bir komutandı. Astları ona körü körüne güvenirdi. En zor anlarda bile moral veren konuşmaları ekip motivasyonunu en üst seviyede tutardı. Uluslararası ortamlarda Türkiye'yi temsil etme konusunda da deneyimli olan Deniz, diplomatik yetenekleriyle de tanınıyordu. Seçim süreci 3 hafta sürecekti. İlk hafta fiziksel testler, ikinci hafta zihinsel ve taktik testler, üçüncü hafta ise takım uyumu ve liderlik testleri yapılacaktı. Her hafta sonunda en düşük skorlu adaylar eleme edilecek, son haftada sadece 9 aday kalacaktı. Fiziksel testler Isparta'daki Özel Kuvvetler Eğitim Merkezi'nde başladı. 15 kilometrelik tam donanım koşu, 500 metrelik yüzme, dağcılık ve dayanıklılık testleri peş peşe yapıldı. Murat beklendiği gibi bu aşamada zirvede yer aldı. Ama diğer adaylar da oldukça yakın performans sergilediler. İkinci hafta zihinsel testler başladığında Emre'nin üstünlüğü net bir şekilde ortaya çıktı. Karmaşık taktik senaryoları, harita okuma, stratejik planlama ve hızlı karar verme testlerinde mükemmel performans sergiledi. Ancak fiziksel testlerde ortalamanın altında kalmıştı. Üçüncü haftanın liderlik testlerinde Deniz, beklenmedik bir şekilde hem takım koordinasyonunda hem de bireysel performansta üstün başarı gösterdi. Takım arkadaşlarını motive etme yeteneği, kritik anlarda doğru direktifler verebilmesi herkesi etkilemişti. Seçim komitesi final değerlendirmesinde zorlu bir karar vermek zorunda kaldı. Murat'ın fiziksel üstünlüğü, Emre'nin stratejik zekası ve Deniz'in liderlik kabiliyeti üçünü de vazgeçilmez yapıyordu. Komutan Ahmet final kararını verdi.
Bu üç farklı yeteneğe sahip asker, Türkiye'nin dünya şampiyonasındaki en güçlü temsilcileri olacaktı. Ekip belirlendikten sonra özel antrenman programı başlatıldı. Şampiyonada karşılaşacakları muhtemel senaryolar için simülasyon eğitimleri düzenlendi. Amerika, İngiltere, Almanya gibi güçlü rakiplerin taktikleri analiz edildi. Her üç asker de birbirinin eksiklerini tamamlayacak şekilde cross training eğitimi aldı. Antrenmanların son haftasında şampiyonanın yapılacağı İsviçre'den gelen ön bilgiler ekibi heyecanlandırdı. Yarışma 5 aşamadan oluşacak, her aşama farklı askeri yetenekleri test edecekti. En yüksek toplam puanı alan ülke şampiyon olacaktı. Artık hazırlık süreci tamamlanmıştı ve Türk ekibi İsviçre'ye hareket etmeye hazırdı. İsviçre'nin karlı dağları arasındaki özel kuvvetler üssünde dünya tarihinin en prestijli askeri yarışması başlamak üzereydi. 15 ülkeden gelen elit askerler kendi ülkelerinin askeri gururunu temsil etmek için son hazırlıklarını yapıyordu. Türk ekibi Murat, Emre ve Deniz ilk kez bu düzeyde uluslararası bir yarışmaya katılmanın heyecanını yaşıyordu. Organizasyon Komitesi Başkanı General Williams tüm takımları bilgilendirme toplantısına çağırdı. Yarışmanın 5 aşamadan oluşacağını, her aşamada puanlama yapılacağını ve en yüksek toplam puan alan ülkenin şampiyon ilan edileceğini açıkladı. İlk aşama bireysel fiziksel dayanıklılık. İkinci aşama takım koordinasyonu, üçüncü aşama taktik planlama, dördüncü aşama atış hassasiyeti ve beşinci aşama liderlik testi olacaktı. Birinci aşamada fiziksel dayanıklılık testi için Murat sahaya çıktı. 10 kilometrelik dağlık arazide tam donanımlı koşu, ardından 2 kilometrelik yüzme ve son olarak 500 metrelik ip tırmanma vardı. Amerikalı Jake, İngiliz Oliver ve Alman Hans gibi güçlü rakiplere karşı Murat, Anadolu'nun zorlu coğrafyasında kazandığı dayanıklılığını sergileyecekti. Start verildiği anda Murat dengeli bir tempoya başladı. İlk 5 kilometrede ortalamanın biraz üstünde seyretti. Amerikalı Jake öne geçmişti ama Murat sabırla bekliyor, son kilometrelerde fark yaratmayı planlıyordu. 7. kilometrede Murat temposunu artırdı ve Jake'i geçmeye başladı. Zorlu tırmanışlı bölümde Anadolu dağlarındaki tecrübesi devreye girdi. Yüzme aşamasına ilk sırada geçen Murat, soğuk Alpine Gölü'nde mükemmel bir performans sergiledi. Yüzme tekniği diğer rakiplerinden üstündü ve farkı daha da açtı. İp tırmanma aşamasında ise yıllarca süren antrenmanlarının meyvesini aldı. 18 dakika 34 saniyelik derecesiyle birinci aşamayı zirvede tamamladı. İkinci aşama takım koordinasyonu testinde Türk ekibi ilk kez bir arada sahaya çıktı. Karmaşık bir labirentte gizlenmiş 5 hedefi bulmaları, ardından bu hedefleri belirli bir sırayla koordineli şekilde etkisiz hale getirmeleri gerekiyordu. Bu aşama sadece bireysel yetenekleri değil, takım içi iletişimi ve senkronizasyonu test ediyordu. Deniz liderlik rolünü üstlendi ve takımı koordine etmeye başladı. Emre taktik analiz yaparak en optimal rotayı belirledi. Murat ise fiziksel engelleri aşma konusunda takıma destek verdi. İlk hedefi buldukları anda Deniz'in net direktifleriyle perfect bir koordinasyon sergilediler. Üçüncü hedefte beklenmedik bir sorunla karşılaştılar. Alman ekibi aynı hedefi onlardan sadece 30 saniye önce bulmuştu.
Bu durumda stratejiyi değiştirmek zorunda kaldılar. Emre hızla alternatif bir plan hazırladı ve takımı yeni rotaya yönlendirdi. Bu adaptasyon yeteneği onları öne geçirdi. Son iki hedefi art arda bulan Türk ekibi ikinci aşamayı da birinci sırada tamamladı. Takım uyumları ve birbirlerini tamamlama yetenekleri diğer ülke temsilcilerini etkilemişti. Şu ana kadar toplamda açık ara öndeydiler. Üçüncü aşama taktik planlama testinde Emre, bireysel performans sergileme fırsatı buldu. Karmaşık bir askeri senaryo verildi ve 30 dakika içinde optimal çözüm planı hazırlaması istendi. Üç farklı düşman pozisyonu, sınırlı kaynak ve zaman baskısı altında en etkili operasyon planını yapması gerekiyordu. Emre senaryoyu analiz etmeye başladığında NATO eğitimlerinde kazandığı deneyimler devreye girdi. Düşman pozisyonlarını tek tek değerlendirdi, kendi güçlerini en optimal şekilde dağıttı ve alternatif planlar hazırladı. 25 dakika içinde komprehensif bir operasyon planı teslim etti. Jüri değerlendirmesinde Emre'nin planı hem yaratıcılığı hem de uygulanabilirliği açısından mükemmel puan aldı. İngiliz ve Amerikalı stratejistleri geride bırakarak bu aşamada da birinci oldu. Türk ekibi artık zirvede konsolide olmuş durumdaydı. Dördüncü aşama atış hassasiyeti testinde her üç ekip üyesi de performans sergileyecekti. Farklı mesafelerden, farklı pozisyonlarda ve stres altında atış yapacaklardı. Bu aşama hem bireysel yetenekleri hem de takım toplam performansını değerlendirecekti. Murat, Emre ve Deniz atış pozisyonlarını aldılar. 100, 300 ve 500 metrelik mesafelerden hedefleri vuracaklardı. İlk servi Murat attı ve 100 metreden perfect skor aldı. Emre 300 metreden excellent performans sergiledi. Deniz ise 500 metrelik en zor mesafede concentration göstererek mükemmel atışlar yaptı. Takım toplamında Türk ekibi gene birinci sırada yer aldı ama bu sefer fark azalmıştı. Amerikan ve İngiliz ekipleri çok yakın skor almışlardı. Son aşama olan liderlik testinde her şey değişebilirdi. Yarışma beklenenden çok daha heyecanlı bir hal almıştı ve final aşaması için herkes nefesini tutuyordu. Final aşaması olan liderlik testi yarışmanın en kritik bölümüydü. Bu aşamada her takımın lideri verilen karmaşık senaryoda takımını yönetecek, kritik kararlar alacak ve sonuçları üstlenecekti. Deniz, Türk ekibinin lideri olarak bu kritik görevi üstlenmişti. Şu ana kadar birinci sırada olmalarına rağmen bu son aşamada her şey değişebilirdi. Senaryo açıklandığında jüri üyelerinin bile zorlandığı kompleks bir durum ortaya çıktı. Dağlık bir arazide mahsur kalan sivil bir grup vardı ve üç farklı tehdit onları çevreliyordu. Sınırlı kaynak, zaman baskısı ve çoklu hedefler, gerçek bir operasyon komutanının karşılaşabileceği en zor durumlardan biriydi. Deniz senaryoyu incelemeye başladığında NATO'daki deneyimleri ve sahada yaşadığı gerçek operasyonlar aklına geldi. İlk olarak öncelik sırası belirledi. Sivillerin güvenliği, tehdit eliminasyonu ve kaynak optimizasyonu.
Takım arkadaşlarına rollerini net bir şekilde dağıttı. Amerikan lideri Mike agresif bir yaklaşım seçmişti. Hızla üç tehdidi de aynı anda etkisiz hale getirmeyi planlıyordu. İngiliz lideri James ise çok temkinli bir strateji belirlemiş. Minimum risk alma prensibiyle hareket ediyordu. Alman lideri Klaus teknik bir yaklaşımla her detayı hesaplamaya çalışıyordu. Deniz farklı bir yol seçti. Tehditleri tek tek analiz etti ve önceliğe göre sıraladı. En kritik tehdidi önce nötralize etmeyi, sonra diğerlerine geçmeyi planladı. Bu yaklaşım hem güvenli hem de zamandan tasarruf sağlayacaktı. Takım koordinasyonu için clear communication kuralları belirledi. Simülasyon başladığında Deniz'in liderlik yetenekleri tam anlamıyla ortaya çıktı. Murat'ı en kritik tehdide yönlendirdi, Emre'ye taktik destek görevini verdi ve kendisi genel koordinasyonu sağladı. Her adımda net direktifler veriyor, takım moralini yüksek tutuyordu. İlk tehdit başarıyla nötralize edildiğinde Deniz hızla ikinci faza geçti. Zaman faktörü kritik hale gelmişti. Amerikan ekibi agresif yaklaşımları nedeniyle zorluk yaşamaya başlamıştı. İngiliz ekibi ise çok yavaş ilerliyordu. Türk ekibi dengeli yaklaşımıyla steady progress kaydediyordu. İkinci tehditle karşılaştıklarında unexpected bir komplikasyon ortaya çıktı. Sivillerin bulunduğu bölgede ek bir risk faktörü vardı. Deniz bu durumda adaptasyon yeteneğini gösterdi. Planı anında revize etti ve takımına yeni direktifler verdi. Bu flexibility onları diğer takımlardan ayıran en önemli faktördü. Üçüncü ve son tehdit en zorlu olanıydı. Zaman neredeyse dolmuş, kaynaklar limit seviyedeydi. Deniz bu kritik anda liderlik becerilerini maksimum seviyede kullandı. Takım arkadaşlarını motive etti, riskleri calculate etti ve final stratejisini devreye soktu. Son dakikalarda Türk ekibi ile Amerikan ekibi arasında head to head bir yarış yaşandı. Her iki takım da son tehdidi aynı anda engage etmeye çalışıyordu. Deniz'in calm leadership'i ve Murat ile Emre'nin perfect execution'ı sayesinde Türk ekibi son saniyede objective'i complete etti. Jüri değerlendirmesi 30 dakika sürdü. Tüm aşamaların puanları tekrar hesaplandı ve final sonuçlar hazırlandı. Yarışma boyunca büyük bir rekabet yaşanmıştı ve sonuç merak ediliyordu. General Williams final sonuçları açıklamak için sahneye çıktığında tüm ekipler nefeslerini tutmuştu. "Bu yılın Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonu" diye başlayan General Williams dramatik bir pause yaptı. "Total 487 puanla Türkiye Cumhuriyeti ekibi" dedi. Stadyumda büyük bir alkış koptu. Murat, Emre ve Deniz birbirlerine sarılarak historical victory'lerini kutladılar. İkinci sırada 479 puanla Amerika, üçüncü sırada 471 puanla İngiltere yer aldı. Türk ekibinin balanced approach'u hem individual excellence hem de team coordination açısından superior performance sergilemelerini olanak sağlamıştı. Bu zafer Türk askeri eğitim sisteminin international recognition kazanması anlamına geliyordu. Victory seremonisinde Türk bayrağı dalgalanırken Murat, Emre ve Deniz ülkeleri adına büyük bir gurur yaşıyordu. Bu başarı sadece onların değil, tüm Türk askeri geleneğinin bir yansımasıydı. Generasyonlar boyu süren disiplin, fedakarlık ve vatan sevgisinin meyvesiydi bu zafer.
Şampiyonayı kazanmanın verdiği international prestige, Türkiye'nin NATO içindeki konumunu da güçlendirmişti. Artık dünya askeri çevrelerinde Türk Özel Kuvvetleri reference point olarak görülecekti. Bu başarı, gelecek nesil Türk askerlerine inspiration olacaktı. Türkiye'ye döndüklerinde havaalanında büyük bir karşılama töreni vardı. Murat, Emre ve Deniz, ülke olarak yaşanan bu gururu hiç unutmayacaklardı. Bu hikaye, Türk askerinin international arenada neler başarabileceğinin perfect example'ıydı. Eğer siz de bizim gibi bir vatanseverseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu zafer hepimizin ortak gururudur ve Türk askerinin dünya çapındaki excellence'ının kanıtıdır.